Arkadaşlar şu an çok hızlı bir şekilde videoya başladım. Şu an kapımın önünde birisi var ve sürekli burayı izliyor. Bakın gerçekten şu an çok korkuyorum. Size hızlıca onu göstermek istiyorum. Bakın direkt videoya başladım abi, fark ettim ve bakın şimdi. Bak görüyor musunuz, hala orada bakın. Görüyor musunuz? Abi o kim öyle arkadaşlar? Gördünüz mü? Resmen orada biri var. Yüzünü falan tam göremiyorum ama böyle kadın gibi duruyor. Bilmiyorum, saçları uzun, gözleri pörtlek gibi duruyor. Abi bak gerçekten çok korkuyorum. Bir daha göstereceğim. Bakın fark ettiğim gibi videoya başladım. Bakın şimdi. Bak görüyor musunuz? Bak bak. Etrafa bakıyor şu an. Görüyor musunuz? Arkadaşlar bakın resmen beni izliyor. Resmen buraya doğru bakıyor. Gerçekten çok korkuyorum şu an ama çıkıp bir bakacağım kimmiş bu. Gerçekten çok merak ediyorum, bir yandan da korkuyorum ama çıkıp bakacağım arkadaşlar. Siz de mutlaka videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bu gizemli kişinin kim olduğunu hep birlikte çözmeye çalışalım. Aşağıdan mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizden bu videoyu böyle bir üç bin, dört bin, beş bin like bekliyorum Okan Sarıoğlu ailesi. Bu tarz videoların devamı için alt alta mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi esirgemeyin. Kanalıma da mutlaka abone olun. Bildirimleri açın yeni videomdan haberdar olmak için mutlaka o bildirimler gerçekten çok önemli. Instagram'da hepinizi bekliyorum. Orada bayağı aktifim. Lütfen Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hepinizi oraya da bekliyorum. Şimdi dışarı çıkıp bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar şu an evden çıktım. Bakın. Açıyorum kapıyı. Abi umarım gitmiştir. Umarım gitmiştir. Açıyorum kapıyı. Orada mı? Oh! Orada. Sen kimsin? Abi. Gidiyor. Bak bak bak. Bu kim oğlum? Arkadaşlar bakın gidiyor. Sen kimsin? Dur. Arkadaşlar koşarak gidiyor şu an. Abi çok korkuyorum şu an. Ben de peşinden gideceğim. Dur. Köşeyi döndü. Bakacağım. Arkadaşlar bakın buradan döndü. Aa, nereye gitti lan? Lan nereye gitti? Bu tarafa dönmüştü. Arkadaşlar o gizemli kişi bu tarafa döndü. Ama şu an göremiyorum. Siz gördünüz değil mi, böyle uzun siyahlı bir şeydi. Çok korkunç bir tipi vardı. Nereye gitti abi? Arkadaşlar eve tekrar mı dönsem, ne yapsam, şu an gözden kayboldu bu tarafa. Oo! Lan! Bak yine orada. Az önce kaybolmuştu. Kimsin sen? Bak şuna. Ha! Ah, duvarın arkasına doğru gitti. Arkadaşlar. Duvarın arkasına doğru gitti. Şu an burada gecenin çok geç saatleri, kimse yok etrafta. Duvarın arkasına doğru gitti. Bakayım mı?
Arkadaşlar bakın burada arsa gibi bir yer var. Şu an göremiyorum onu. Siz görebiliyor musunuz? Şu an onu göremiyorum. Gitsem mi abi o tarafa doğru bilmiyorum. Arkadaşlar bu arabaların oraya doğru gideceğim. Bakın en son bu tarafa doğru gittiğini gördük. Gerçekten onun kim olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Eğer sizler tahminde bulunuyorsanız mutlaka yorumlara yazın. Ben hayatım boyunca böyle bir şey görmedim gerçekten. Şu an gidiyorum, bakın en son onu bu tarafa giderken gördük. Abi çok korkuyorum şu an. Çok korkuyorum. Kimse var mı? Nereye gitti abi? Bakın buralar çok karanlık. Gidiyorum şu an, etrafta da kimse yok. Gecenin kaçı bilmiyorum. İkisi üçü falan galiba. Abi ne tarafta? Şu an hiçbir şey göremiyorum. Pis bir şey de kokuyor burası. Gidiyor. Lan! Biri mi var orada? Lan! Arkadaşlar! Lan üstüme doğru geliyor. Lan! Aa, ayağım! Lan geliyor. Koş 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 koş. Geliyor geliyor geliyor. Koş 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 koş. Koş. Arkadaşlar şuna bakın. Arkamdan geliyor şu an. Şuna bak. Yakalayacak beni. Yakalayacak beni. Koş koş koş. Arkadaşlar şu an peşimde koşuyor. Koşuyor. Şuna bakın. Lan geliyor. Koş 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 koş. Koş. Lan kapı kapalı. Kapı kapalı. Geldi. Arkadaşlar koş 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 koş. Kaçıyorum şu an. Arkadaşlar. Arkadaşlar gördünüz mü? Resmen yakalayacaktı beni. Koş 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 koş. Arkadaşlar evden biraz uzaklaştım ve buralarda biraz bekledim. Şimdi tekrar eve doğru döneceğim. Bakın ev şurada arkadaşlar, biraz karanlıkta kalıyor. Umarım gitmiştir arkadaşlar. Yavaştan eve doğru dönüyorum. İlerisi pek gözükmüyor ama umarım o gizemli şahıs oradan gitmiştir. Gerçekten çok korkunç bir tipi vardı. Böyle uzun saçları, pörtlek böyle bir gözü vardı. Sizce bu kimdi arkadaşlar? Mutlaka yorumlara yazın. Yavaştan dönüyorum bakalım. Umarım gitmiştir arkadaşlar. Bakacağım. Gidiyorum şu an eve doğru. Beni resmen burada sıkıştırdı ama son anda kaçtım ve şu an burası temiz gibi duruyor arkadaşlar. Galiba bu gizemli kişi gitti buradan, bilmiyorum. Şu anlık buralar temiz gibi duruyor. Bakın göstereyim şöyle. Evin önüne geldim arkadaşlar. Şöyle bakıyorum etrafa. Umarım gerçekten gitmiştir arkadaşlar. Ben de burada hızlıca videoyu bitirmek istiyorum. Evet arkadaşlar, gördünüz gecenin bilmem kaçında kapımda biri vardı, beni izliyordu. Ben de çıktım, onun kim olduğunu öğrenmek için çıktım. Biraz onu takip ettim, sonra bana saldırdı. Gördünüz gerçekten inanılmaz şeyler oldu. Gerçekten ben çok korkuyorum şu an, ne yapacağımı bilmiyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz mutlaka yorumlara yazın. Videonun sonuna gelin. Teşekkürler aşağıdan mutlaka videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hmm, daha fazla yok. Kendinize bakın. Görüşürüz.